Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi marka telefonlarınızda indirilen güncellemeyi nasıl tekrar silip eski haline alabilirsiniz? Bunu detaylıca anlatacağım. Bu işlemi yaptığınızda bu işlem şöyle bir işinize yarar arkadaşlar. Bir uygulamanın güncellemesini aldınız veya sürümün güncellemesini aldınız. Baktınız daha önceki haline ne daha alışıksınız veya daha önceki halinin daha verimli olduğunu düşünüyorsunuz. İndirdiğiniz güncellemeyi tekrar geriye almak istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde bunu rahatlıkla yapabileceksiniz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken ayarlara giriyoruz. Ayarlardan şöyle arkadaşlar uygulamaları buluyoruz. Burada arkadaşlar en üstten ikinci menü olan uygulamaları yönet yazan yere tıklıyoruz. Burada çok uzun yazmaya gerek yok arkadaşlar. Web yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi web yani W ile başlayıp web yazdığınız zaman arama yerine şu başlığı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Android System Web View. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle bir menü çıkıyor. En altta gördüğünüz gibi 3 tane simge var. En altta arkadaşlar şu navigasyon düğmelerinin olduğu yerde altta durdurmaya zorla yazan çarpı işareti var. Ortada güncellemeleri kaldır ve sağda da verileri temizle. Arkadaşlar burada buraya güncellemeyi kaldır yazan yere çöp bidonu simgesi ikonun üzerine tıkladığınız arkadaşlar böyle bir uyarı çıkar. Burada ne diyor? Güncelleme kaldırılsın mı? Bu Android sistem uygulamasındaki tüm güncellemeleri kaldıracaktır. Buraya tamam dediğinizde arkadaşlar video başlığında anlattığım gibi indirdiğiniz güncelleme sürümü tamamen sıfırlanar arkadaşlar. Güncellemeden önceki haline döndürebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neyi anlattık? Xiaomi marka telefonlarımızda daha önceden beğendiğimiz halinin, yani güncelleme öncesi beğendiğimiz haline nasıl döndürebiliriz telefonu? Onu anlattım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için arkadaşlar sizden ricam YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, likelayarak, paylaşarak o güzel eleştiri ve yorumlarınızı yorumlar kısmında arkadaşlar bana yazarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Malatya'dan sevgiler, selamlar arkadaşlar.